Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem, ümmetimin ömrü kısadır ama onların amelleri büyüktür. Bu hadis-i şerifin tecelli babında Efendimiz buyuruyor ki مَا اجْتَمَعَ بِقَوْمٍ يَذْكُرُونَ اللّٰهَ عَزَّ وَجَلَّ اِلَّا حَفَّتْهُمُ الْمَلَائِكَ وَيُنَادِي النَّادِي فِي السَّمَاء. Ne zaman ki bir cemaat bir araya gelse, onlar Allah'ın ayetlerini, peygamber hadislerini, Allah'ın hükümlerini konuşmak için, zikretmek için bir araya gelseler, onlara gökyüzünde melekler önce etrafını onların kuşatır, sonra melekler semaya doğru yükselirken illa nadahumul münadi. <coughs> Gökyüzünden bir münadi o cemaate, yani sizlere nida eder ve der ki kumu mağfuran lekum kad buddilet seyyiatikum hasenetin. iki bin yirmi senesinde seccadenin yetim, mihrapların öksüz, ümmetin adeta İslam'dan yüz çevirdiği bir zaman diliminde, hem de Recep ayında, Allah'ın ayında, Allah'a değer veren Darül İrşad cemaati, kumu mağfuran lekum, artık buradan dağılın çünkü Allah bütün günahlarınızı affetti. Melekler semadan nida ederler böyle ve derler ki kad buddilet seyyiatikum hasenetin, Allah sizden öyle razı oldu ki Allah sizin günahlarınızı affetti, yetmiyor. Bir de Mevla günahlarınızı da sevaba çevirdi buyuruyor. Başka bir hadisi şerif, bu meclisin büyüklüğünü anlamak mahiyetinde söylüyorum. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem yine buyuruyor. İnnel alime vel muteallime izâ marru el kubur. İlim ehli olan bir zat, bir de ilim öğrenmek isteyen bir talebe. Bizler hepimiz talebeyiz. Utlubul ilme minel mehdi ilel lahdi. Beşikten mezara kadar ilmi talep edin buyuruyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Alim olan bir zat ve de talebe olan biri, onlar Allah yolunda bir yola çıksalar ve onlar bir meclise, sohbet meclisine geleceksiniz öyle ya, ayet dinleyeceksiniz, hadis-i şerif öğreneceksiniz. Yol güzergahınızda Müslümanlar bir mezarlıktan geçseniz, sizin o geçtiğiniz mezarlıkta var ya, رَفَعَهُمُ اللّٰهُ الْعَذَابَ اَرْبَعِينَ يَوْمًا. Efendimiz buyuruyor ki sallallahu aleyhi ve sellem, Allah o cemaate, o gidenlere öyle değer verir ki, onların geçtiği yol güzergahındaki mezarlıkta azap gören ne kadar ölü varsa Allah kırk gün boyunca azaplarını kaldırır.
Şimdi bu kadar değerli olan bir meclistesiniz elhamdülillah. İşte bu meclislere katılmak gerekiyor. Şimdi soruyorum sizlere, bu meclislere gelmenin, bu meclislerde bulunmanın sevabı bu kadar büyükse ya bir de bu yolda ölmek, ya bir de bu yolda şehit olmak, ya bir de bu yolda evlendiği gecenin sabahında Hazreti Hanzala gibi Allah yolunda cihad ederken ya ölmenin mükafatı.